Bomboş. Tabii ki öyle. Sence Reif mi? Hayır. Yüzlerce yıldır burada hiçbir şey sürülmemiş. Ah pekala. Tamam. İpucu arayalım mı? Tamam. İpucu arayalım. Hırsız. Burada ne? <laughs> Eski bir belge. Tonla hazine. Kaptan Avery. Eminim daha güzel günlerin olmuştur. Ha, elbise şıkmış. Ben de Burada muhafızdın değil mi? Aferin. Ne olmuş lan böyle? Güzel soru. Peki ya hiç hazine kalmadıysa parayı mermer zemine harcamışlardır. Kolonide yaşayanlar da parayı bulamayınca sinirlenmişlerdir belki. Evet belki de Ne nereye gitmiş? bu tarafa. Hey Nathan, şuna bir bak. Ne buldun? Libertalia parası. Burada ev verdiğim bir var. Hı hı. Altını eritip sonra da kendi parasını basmış olmalı. Yani buna ve raflardaki belgelere bakılırsa Hazine buradaymış. Hmm. Bu da şu soruyu doğuruyor. Şu an nerede? Pekala. Dışarıda bir boğuşma yaşandığını biliyoruz. Evet ve içeride de. Yani kolonizler mi çaldı? Hayır. Kendilerinin olanı geri almaya çalışıyorlardı. Bak. İşte evi. T'yu. Libertarian'ın kurucuları. İkisine de hırsız yazılmış ne katil ne de zorba. Hırsız. Yani koloniciler buraya daldığında hazine çoktan gitmiştir. Evet, çünkü bu adamlar onu çoktan kendilerine almışlardı. Korsan hep korsandır. Evet, korsan hep korsandır. Ha. Taşıdıkları yeri biliyorum. Ne? Nereye? Bir harita. Evet, tam burası. Hazine binamız. Bu, bu bir libertari haritası. Öyle, adanın diğer tarafına doğru takip et... ...ve bak, şurası. New Devon. Dur, Every İngiltere Devon'dandı. Kesinlikle. Dostum, bunlar gerçekten büyük konaklar. Ve baksana, hepsinin de kendi mührü var. Çünkü orada yaşıyorlardı. <laughs> <laughs> ne dersin? ha? Şu gözlü kulesine çıkalım mı? ...gönümüzü buluruz. New Devon, biz geliyoruz. Peki, oraya nasıl çıkacağız? Tamam. Hazır. Al bu elif'i. adım. Haviseyi kaldırma. İyi fikir. galiba. İlk Teşekkür ederim. diğer zincire sallanmayı bir denesene. Oho, i̇yi deneme kardeşim. Pardon. Pardon, kandın. Aldı. Ne? Aldı, gün üstüne bastın. Ha, aynen. pekala. Hey, Tırmanıyoruz. Merdivenlerin sağlam olmasına şaşırdım. Hey hey hey. Nazar değecek. Hayır. Değdi bile. Demiştim. <laughs> Nathan, kuleyi gördün mü? Gördüm tabii. <laughs> Sen, evet. Tamam sadece düşmediğinden emin olayım dedim. <laughs> Heyecanlandı. Kaldırayım mı? Harika olur. Hadi hazır mısın? Hazırım. Tamam. <laughs> Pekala. Bir şey buldum. Hey, geri çekil! Evet. <laughs> <laughs> Tam karga yuvası ha? İşte bak. Nehrin hemen diğer tarafında. Ya ne dersin, gidip... Zenginden çalalım mı? Hey aşağıda bir yol var mı? Aa, ah, var gibi. Hadi. Peki ya. Sence New <laughs> Devon'a ulaşmamız ne kadar sürer? Eee, birkaç saat. Yol üzerinde nelerle karşılaşacağımıza bağlı tabii. Ah, <gülüyor> <simseş>. <gülüyor> Sen iyi misin? Nathan! Kalk, kalk. Gitmeliyiz. Gitmeliyiz. Hemen! Seni tekrar görmek güzel. Aa, tamam mango mango. Ne saçmalıyorsun sen? Bu benim parolam. Hep böyle akıllı mısındır? Yani arada bir. Ha. Evet. Sen ve kardeşin kendinizi kanıtladınız direkt. En iyi hazine avcıları sizsiniz. Yazık ki aynı tarafta değiliz. Be be. Hala vakit var. Size güvenmek mi? Bir daha aynı hata hey, hey, Bu, Bu bir konuşma. Ah! Ah! bu biraz beklediğimden sarktı. <laughs> ah, gideyim artık. Bu olanlardan sonra öylece gitmene izin verir misin? Evet bana kalırsa bu akıllıca olurdu. <laughs> ah yapma ne diyeyim? cidden mi? Tamam anladık belalı bir tipsin ama biz iki kişiyiz. Adamlarım şu an buraya geliyordur. Tek yaptığım zaman kazanma. Tabii işinizi ben bitirmezsem. Hızlısın. Ama yeterince değil. Hey onu boş ver. Hadi onlar gelmeden önce buradan. Siktir. <laughs> hey, hey hey hey. Herkes bir sakinleş. Tamam. İşte bu çok ilginç. Neyt? Samuel? Atın silahları. Hepiniz. Olmaz. Reif, adam çok dengesiz. Aa, kaygılanma Nadine, bu adamlar kimseyi acımasızca öldüremez. Tarzları değil. Canı üzerine bahse giren misin? Devam et. Vur Sen... Ben ölürsem siz de ölürsünüz. Öyle olsun bakalım. Tek bir adım daha atma. Yani... Böyle mi? Sen silahını indir. Seni uyardım. Yap hadi. De... Bitti. Durun, hayır. Ateş etmeyin, durun. Yere koy. Bitti. Bitti. Kaygılanma Nadim. Tarzları değil. Ne diyebilirim? Yapamaz sanıyordum. <laughs> Samuel. iyi misin? Bu anın geleceğini biliyordun sanırım. Hey! <laughs> Hadi ama. Bizi yakaladın artık. Sakin ol. Bak sen bir iş adamısın. Hadi bir... Gel bir anlaşma yapalım. Bir anlaşma. Olur tamam. Aklında ne var duymak istiyorum. <laughs> Hadi sen devam et dinliyorum. Bir kere. Tamam. <laughs> hazinesini mi istiyorsun? <laughs> Bulmana yardım edeceğiz. Ben de sizi sağ bırakayım öyle mi? Evet. O ve bir de ufak bir pay. <laughs> Adamdaki cürete bak. <laughs> Sadece ona özgürlüğünü geri verecek kadar tamam mı? Özgürlüğü mü? Nathan. Evet. Hapiste yat, Yani ikimiz yattık. Ve onu çıkaran adam Hector Alcazar ona çok borçlu. var. Dur dur dur. Sen neden söz ediyorsun Nate? Hector Alcazar yaklaşık altı ay önce Arjantin'de vurulup öldürüldü. Samuel'i çıkartan benim. Aa. Vay canına. Sana ne dedi bu? Sam. Nasıl bir hikaye uydurdun sen? Alkazar mı? Gerçekten. Yalan ha? Kardeşine yalan <laughs> mı söyledin? Boşa vakit harcıyor. Bir saniye dur. <laughs> İş şu ki Nate. Avery'nin hazinesini aramayı hiç bırakmadım. Çıkmaz yollara girdim durdum. <laughs> ya? Sonra öğrendim ki dostumuz Samuel Drake, namı diğer Avery uzmanımız. Canlı ve de iyi durumdaymış. Yani... <laughs> Firar filan yoktu. Gardiyan'a rüşvet verdim ve kardeşin de ön kapıdan çıktı. Son iki yılını ikinci Aziz Disma saçını arayarak geçirdi ve biliyor musun? Hepsini benimle yaptı. Hayır. Öyle? Hayır, bu saçmalık. Aa, Sam, ne diyeceksin? Neydi? Ah Sam, ah tamam, sen. hayır. Dinle, evinin hazinesi bizimdi, hep bizim. Senin için hayatımı bıraksam. <laughs> Hey dinle dinle. Nate teselli olacaksa beni de işletti. Bana numara çekti. İşin içine seni ve ihtiyarı karıştırdı. Yalan diyemem sen. Bu gerçekten beni uyuz etti. Ama hepsi hepsi mazide kaldı. Bunu hak etmiyorsun. Peki sen? Son baktığımda bir avuç hırsızdık. Yasaklı yerleri kazıyorduk. Reif. Ne? Artık bitir şunu yoksa ben yaparım. Bayanı duydunuz. Hey, bir ipucunu atlarsan hazineye veda edebilirsin. Çıkmaz yollara girmişsin. Bunu kendin söylemiştin. İtiraf et işte Reif. Bize ihtiyacın var. Evet haklısın. Yarı haklısın. Tek gereken sen bekle bir hata ediyorsun. sen Yapma Ne? Dinle, dinle. Ah!